Abi.
Evet cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Aksaray'dayız. Hikmet abi yanındayız. Hikmet abi.
Merhaba.
Yeni, yeni selamlaşma şeklimiz.
Aynen.
Ne yapıyorsun abi iyisin?
Teşekkürler sağ ol.
Kısaca kendini tanıt demeyeceğim. Zaten seni tüm Türkiye tanıyor.
Allah razı olsun.
Hikmet Dursun Aksaray Malaklı Dernek Başkanı. Aynı zamanda benim çok samimi bir dostum, çok sevdiğim bir abim. Bugün e, Aksaray'a gelmişken onu da bir ziyaret edelim istedik. Bazı Aksaray Malaklarımız var. Onları çekeceğiz. Bazı iri yapılı Anadolu çoban köpeklerimiz var. Onları ekrana getireceğiz. Hikmet abiyle de sohbet edeceğiz. Hikmet abinin evladı gibi gördüğü Çakır var arkadaşlar arkada. Çakır'dan başlayalım isterseniz.
O yabancı yapıyor abi.
Bir. Beni kandırma diyor. Arkadaşlar Çakır gerçekten çok ciddi adamcı bir köpek. Bir de kendini sevdirirken tutuyor. Ben bir Çakır'la kolluk videosu yapayım diyordum ama açıkçası tuttu, tutup ısırdı adamı altına çektiği için altına çektiği için çok da böyle bir şey yapmadım.
Evet.
<laughs> Korkuyorum abi. Yok şimdi altına beni çeker diye. Dur bakayım abi.
Vur bakayım. Çakır tut şunu.
Sakın. Sakın.
Şş, aman abi.
Şimdi ver. Şimdi alacak. Ver ağzına. Ver.
Hadi oğlum abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum abi. Hadi oğlum. Haydi oğlum abi. Haydi oğlum benim.
Ver.
Haydi oğlum benim. Haydi oğlum benim.
Ver ağzına. Ver ağzına.
Hadi oğlum. Haydi oğlum.
Yan taraftan ver. Yandan ver.
Haydi oğlum. Haydi oğlum benim. Aferin oğlum benim.
Beni çekmesin abi <laughs> içeriye. Ay lan lan. Çakır.
Aferin oğlum benim. Gel oğlum gel. Gel baba gel.
Tamam oğlum tamam.
Gel baba gel.
Ver ağzına ver. Bir daha bir ol. Ver ağzına.
Var ya.
Ver ağzına.
Abi zor çıkarttı be vallahi.
Çıkartma.
Abi çekiyor çekiyor.
Aferin oğlum benim.
İçeri çekiyor bizi.
Aferin.
Tamam ben seni arkadan tutacağım.
Aferin.
Çeker abi.
Ben tutacağım seni.
Aferin oğlum benim.
Beni tut arkadan gel.
Geç.
Aferin oğlum benim.
Beni arkadan tut abi ama.
Tamam bu tutacağım. Ver.
Çekil.
Aferin oğlum benim.
Getir Hikmet abi.
Aferin. Hadi.
Beni şuradan tut şuradan tut. Çekmesin. Evet.
Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim.
Yanaş yanaş.
Aferin oğlum benim. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim.
Ver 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 ver.
Hadi oğlum benim. Haydi oğlum benim.
Ver çek eline.
Haydi oğlum benim. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim.
Ver abi son.
Aferin. Sakın.
Son ama bak. Daha bak başka riske atmam kendime.
Bırakacağım şimdi izle.
Sakın ha. Sakın.
Hadi oğlum benim. Aferin oğlum benim. Hadi.
Uf. Uf. Duydun mu sesi?
Şat.
Gel yakına gel gel.
Hadi oğlum benim.
Abi sıkı tut.
Allah bırakma. Lan! Bırakma.
Abi abi çek geri çek Emre abi çekiyor. Lan bırak.
Hadi oğlum benim.
Bırakmıyor. Gel yakına gel gel. Gel yakına gel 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 dibime gel. Abi bırakmıyor.
Hadi oğlum. Aferin oğlum benim.
Gel gel dibine gel dibine.
Aferin oğlum benim.
Bırak lan.
Aferin oğlum benim.
Bırak.
Aferin oğlum benim. Aferin.
E anne annem doğru diyor.
Girme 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 içeriye girme abi taktım sıkı.
Aferin oğlum benim.
Dur abi. Bak böyle bir yani ısırıp kolluk olmadan ısırsa hiç şansımız yok yani.
Aferin. Gel.
Yemin ediyorum şansımız yok.
Aferin oğluma.
Girme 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 içeri. Hadi gel diğerlerine devam edelim abi.
Ver Hikmet abi.
Bak.
Getir bakayım.
Şuradan soktu. Oraya girmedi. Şurayı açmış görüyor musun bak. Şurayı da açmış.
Biz zaten senin için Hikmet abi buna özel bir deri parçası da bağladık. Köpeklerin çene gücünden dolayı.
Ekstra kuvvetlendirdik. Devam edelim mi diğerlerine?
Bu, bu, bu yani bu böyle bir hayvan sıradan bir hayvan değil. Direkt tuttu mu deli.
Bırakmıyor ya abi ısırıp bırakmıyor ya.
Aynen. <laughs> evet arkadaşlar burada
Allah'tan Emrah kendime güvenlik aldım da.
burada Birol kardeşimiz güç denemesinde muazzam bir güç denemesi yaptı. Yani ilk defa Çakır'la e, hayatı boyunca bu kadar yakınlaşan benden haricinde
Bu derece yakınlaşan. Abi ben Aksaray Malaklısı'nın bir gücünü göstermek istedim anlıyor musun hani? Gerçekten çok ciddi koruma köpekleri. Çıplak eller ısırmış olsa adamın elektriklerini keser.
tamamen keser.
Keser yani hiç şansınız yok. Devam edelim diğerlerine.
Tabii ki de abi. Gel.
Davar da gidiyor. İsmail mi o? İsmail!
Malaklılar sürünün başında.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Abi oradaki davar köpekleri malaklı mı?
Malaklı.
Evet.
Malaklı davara gidiyor mu?
Zaten yapacağız. İsmail'le sohbet yapacağız.
Evet.
Şey, e, davarın başındaki zorlu yaşamlar serisi var ya. Orada çekeceğiz.
Evet abi.
Gel, devam edelim.
Tamam. Geliyorum.
Minik. Sen de mi adamcı olacaksın büyüyünce?
Çakır'ın oğlu. Bunu he, bunu, bunu, bunu kendime sakladım.
Çakır'ın oğlu belli babasına çekmiş.
Damızlık olarak. Fotokopisi.
Bu kim?
Kasap.
Kasap.
Bu Kasap. Eee... Aferin oğluma benim.
Ona.
Aferin oğluma benim.
Kasap ayıp lan. Hayır. Hayır.
Haydi oğlum benim.
Hayır kasap. Abi bu ne ya?
Kasap.
<laughs> Yemin ediyorum adamı ya.
Gel oğlum gel.
Bir de dışarıya alayım mı?
Aman abi. Aman abi bu kadar aksiyon yeter. Aman abi. Ya bakın arkadaşlar. Yani bugün birazcık daha aksiyon içerikli bir video. Aksaray Malaklısı için karakteristik bir kafa yapısıdır. Hem bir yandan da bilgi vermeye devam edelim. Bakın kulaklar düşük, yuvarlak bir kafa.
Tabii ki.
Bizim malak yani Anadolu insanının dudak anlamında kullandığı kelime.
Dudak anlamında gelen.
Dudakları kangala göre daha sarkıktır. Bu köpeklerin daha yuvarlak bir kafaları vardır. Gövdeleri daha yuvarlak yapılıdır. Kemikler daha kalındır. Lan deli dur bir şey anlatıyoruz.
Aferin oğlum.
Ya sok sen sok.
Aferin oğluma benim.
Abi çıkıyor bak oradan ağzı.
Aferin oğluma benim.
Yani güzel bir Aksaray malaklısı başkanım. Emeğine sağlık. Ruh hastası ya. Vay! İsmail. Niye çok? İsmail bir kanala merhaba de.
Merhaba kıymatlım merhaba.
Davarın başında Zorlu Yaşamlar serisi çekiyoruz ama bu İsmail Ferrari ile koyun gütmeye gidiyor. Dönüşte işte şeyle iniyor. Ee, X5'ten iniyor.
X5'ten iniyor.
Öyle bir çoban. Birazdan dinleyeceğiz bakalım nasıl girecek. Devam gel.
Yapsın abi.
Aferin kızım. Aferin. Bak böyle uslu köpek olun ya. Bak. Bak ne güzel. Bu da eski Beto kanatlarından. Arkadaşlar. Güzel bir dişi.
Bunda Beto Tango George soyu var.
Abi hala kalp atışım normale dönmedi biliyor musun? Bak. Yalan söylüyor muyum?
Ho ho.
Allah için gel bak. He?
İnan bak. Bunun kalp atışını bir dinle. Kafayı bozan yani şu anda.
Çakırı ısıtırdım kendime. Kollukla. Ha orada da bir dişimiz var. Onu geçmeyelim. Şimdi bakın arkadaşlar mesela bu köpek düz ağızlı. Örnek veriyorum. Malaklı kanatlı var içerisinde ama istenilen doğru bir kafa yapısına sahip değil. Doğru mu Hikmet abi?
Evet.
Hikmet abi de de olsa köpek.
De kendisi daha e, bir yaşında.
Malaklı Dernek Başkanı da olsa evet. Bir yaşında biraz daha döker ama anda biraz daha düz, biraz daha ağzı uzun. Malaklı'dan eşleştirilerek ıslah edilip Malaklı tipine çevrilebilir.
Tabii ki.
Çünkü çoban köpeklerindeki kanların özellikle Tuz Gölü deltasının etrafındaki kanların hepsi zaten birbirine yakın.
Aynı.
İstediğin gibi bu köpeklerin üzerinde oynayıp düzeltebiliyorsun. Doğru muyum abi?
Rahatlıkla, rahatlıkla.
Hadi gel.
Orada da kazlar var. Ama kazlar da saldırıyor.
Hikmet abi fazla da saldırıyor.
Ne istiyorsun ya? Şunu da bir gösterelim. Şöyle TROY Tasma'nın efsane
TROY TASMA
Reklamlar, reklamlar.
işçiliği.
hünerlerini gösterdi.
Reklamlar.
Şovunu yaptı.
Bunu hangi köpeğe hediye ediyorsun şimdi? Al bakalım o zaman.
Ona e,
Senin elini yakışır.
TROY Tasma'nın
TROY Tasma'ya teşekkürler. Ne demek?
Bunda var mı aslancılık abi?
Aksaray
Yok.
Adamcılık. Çok uysal.
Malaklı Başkanı
Gel uysal.
Çok çok uysal.
Hikmet abi hediyesi.
Gel.
O ta- Gezecek zannediyor.
Aynen.
Gel gel gel. Oğlum oğlum. Oh oh.
Bu yavru.
Birol abi yanında küçük kaldın ha.
O daha 14 aylık.
Adamsın adam. Oğlum az öncekiler adam yiyordu lan sen de yemezsin değil mi? Maşallah var abi ya. Şimdi arkadaşlar yaz diye köpekler zayıf. Hikmet abi burada onlara et veriyordu, pay veriyordu. Köpekler sağını solunu patlatmaya başlayınca yaz döneminde hayvanlara çok ete yüklenmek doğru değil. O da biraz daha eee, kuru ekmek, biraz daha basit beslenmeye dönüp hayvanları zayıflattı. Çünkü sıcakta hayvan patlıyor.
Kesinlikle. Şimdi
Havalar serinledi mi bir çekime daha geleceğiz. Şimdi burada size zayıf gelen köpeklerin hepsi o zaman yastık gibi olacak.
tabii birazdan bir köpeğimizi mesela dışarıya çıkarttığımız zaman yazın yüklenip de vücutta patlama olduğunu göstereceğiz zaten.
Gösterelim onu da gösterelim abi ne olduğunu gösterelim görsünler. Hep iyiyi gösteriyorlar ya biz sorunları gösterelim değil mi?
Aynı, aynı. O yüzden yani bizler yazın e, ne kadar zayıflatırsak bizim için o kadar iyi olur yazın.
Papaz her zaman pilav yemiyor. Doğru muyum?
Çünkü e, yağlı yedin, yiyen her hayvan tamamen vücutta bir patlama yapıyor.
Adama bak adama adama ya adama bak.
Bu halde köpeklerimin ben memnunum.
Oo TROY tasma hazırlamış bile.
Hoşuma da gidiyor.
Ve reklamlar. Abi bir şey yapmaz değil mi Hikmet abi?
Anam Hikmet abi bu da çok büyükmüş ya ya.
Hikmet abi bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok çok uysal. Çok uysal. İşte az önce bahsettiğimiz gibi eee Birol sen de bak.
Abi bu da büyükmüş ya. Gel abi gösteriyordur Yusuf zaten. Bakın arkadaşlar. Buradan yapabiliyor.
Şimdi yazın ne kadar çok bakarsan o kadar büyük bir patlama yaşatıyorsun.
Dirseklerden bazen oluyor, göğüsten oluyor, sırttan oluyor, her yerden yapabiliyor.
Bağdat Caddesi'nde gezdirebilirim bunu.
Kafası nasıl?
Gezdir kıymetlim götürebilirsin hayır diyor.
Aha.
Hadi.
Aslan aslan. Dur dur kendini öldür. Şimdi Hikmet abi bir şey daha sormak istiyorum.
Hikmet abi.
Lan sus! Dur.
Röportaj yapıyoruz. Dur.
Bağırma huyu nereden geldi sana acaba?
Şimdi mesela az önceki Aksaray Malaklı'sının kafa yapısından bununki farklı.
Oraya gelin şey.
Bu biraz daha duman tipli köpek. Mesela e, şu uzun ağızlara ne diyorsun? Yani bu biraz daha uzun ağzı.
Şimdi Malaklı'da diyorlar ki uzun ağız yok diyorlar.
Bir de bir şey. Aha.
En basit örneğini göstereyim yani.
Hı hı hı. hı.
Şimdi eee, bunda bunu soyunu saysam valla saymakla bitiremem.
Aynen.
Bunda Türkiye'de her kan var.
Tasma nasıl tasma? Tasmayı beğendin mi?
Tasma, Troy tasma.
Allah için söyle. Beğendin mi?
Altın kaplama.
Eee, teşekkür ediyorum kendisine.
Ne demek Hikmet abi?
Bakın eee
Emeği yağlı olsun kıymatlım.
Yok bundan sonra da şey, e, önümüzdeki dönemde abi senin bütün köpeklerin tasmalarını yapıyoruz.
İnşallah Allah izin verirse kıymet.
Allah razı olsun. Şimdi köpeği üstten çektiğin zaman başka, yandan çektiğin zaman başka. Gördün mü yandan çektiğin zaman dudakları mudakları bak bir salıyor köpek kendini bak malağını. Şimdi bu köpek ekeleştikçe arkadaşlar bu biraz daha düşecek. Biraz daha kafa genişleyecek ki büyük bir köpek hakikaten yani 90 santim civarı var.
Gerçekten.
Var yani belki üstü de olabilir.
Çok fazla.
Allah Allah.
Valla. Tahta metre burada olsaydı da. Bir
Yani şimdi e, dediğin gibi abi bir de hayvan sıcak ya şimdi salarak yürüyor kendini böyle dikmiyor. Diktiği zaman 3-4 santim daha fark eder. Alalım mı onu kafesine? Devam edelim mi diğerlerine?
Süper. Getir Hikmet abi.
TROY TASMA hediyen için teşekkürler.
Ne demek ne demek.
gel kıymatlım.
Geleyim abi.
Şuraya gel be.
Geleyim.
Heh. Şöyle bir bugünün anısı kalsın değil mi?
Evet arkadaşlar. TROY Tasma'ya da teşekkür ederiz bu arada. Emeği de yağlı olsun.
Araya bir resim patlat.
Patlatıyorum gülümse abi.
Gülümse. <laughs> Cips. <laughs> Hadi.
Tamam.
Tamam mı? Resim patlattın.
Al abi onu kafese.
Ver bana bırak abi sen.
Devam edelim. Aferin sana.
Evet devam ediyoruz.
Arkadaşlar burada da mesela şimdi iri ırk köpeklerde mesela dedik ki hep iyi gösteriyoruz. Bir seferde sorunlardan, problemlerden bahsedelim. Mesela bu hayvanın da arka ayaklarında tamam çıkart abi bir görelim onu da.
Çıkartayım platin mi?
Ben senin bu yönünü seviyorum abi. Kimi yere gidiyorsun, kimi yere gidiyorsun adam var ya bir e, problemi varsa onu örtmek için elinden geleni yapıyor.
Neden platin var abi?
Yok. Gerek yok. Şimdi bak. Gel kıymatlım. Sen de gel sen de gel.
Gel.
Bak şuraya elini do- dokandığı zaman zaten rahatlıkla platini görürsün.
Bak biraz.
Hem şunda hem bunda.
Evet.
İki tarafta da.
Aha burada işte.
Şimdi ama çiftleşmesinde mi? Her şey problemi hiçbir tane sıkıntısı yok.
Şimdi peki bu köpek atıyorum kalça çıkımı mı vardı, araba mı çarptı bir şey mi oldu?
Araba çarptı.
Bunu araba çarptı.
Bu araba çarptığından zaten şey yaşadık.
Araba çarpmadan önce bir problemi yoktu yani diyorsun abi.
Yok. Kesinlikle yoktu. Gel.
Gel.
Anladım. Yani şimdi üst kısmına bakıyorum zaten.
Bak.
Başka yerlerde de sorun yapması lazım. Yazık. Üzüldüm hayvana ama en azından kafa yapısı önü falan oldukça güzel. Zaten arkadan güçsüzlüğünden köpeğin arkası erimiş arkadaşlar. Hani bakın. Şurasıyla şurası burası başka bir köpeğe ait, burası başka bir köpeğe ait gibi değil mi?
Evet.
Şurayı gösterebilir misin bir Yusuf bak. Şuradan itibaren köpek başka bir köpek. Buradan geriye kasları kullanamadığı için burası güçsüzleşmiş ve erimiş. Sanki başka bir köpeğe ait gibi. Bu da burada bakıyorsun abi.
Bakıyorum.
Araba çarpınca ata da bilirdin, terk edebilirdin abi. Emeğine sağlık.
Yok bunu buna buna ben nasıl kıyayım? Buna ben kıyamam.
Emeğine sağlık. Tamam reis onu da alalım içeriye. Oo, bir de şey yapacaksın abi. Bir aksiyon yapacaksın ha. Evet. Gel. Bunlar kardeş mi? He? Benziyorlar kafa yapıları birbirlerine.
Benziyorlar.
Dur oğlum dur. Dur.
Ya şey Birol kafası.
Değişik değil mi?
At kafa dediğimiz bu mu acaba?
Evet evet. Ya şimdi e, Akın'ın Akın abinin bu tip köpeklerle e, biraz daha bunların dudaksızlarını ya da biraz daha düz ağızlarını şey yaparak seleksiyonda kullandığı köpekler bunlar.
Evet.
İslam'da kullandığı köpekler.
Süper.
Yani mastifvari köpeklerdense eski Aksaray köpekleri bu tipteydi. Doğru muyum abi? Katılıyor musun?
Aynen, yo, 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 aynen, aynen öyle.
Hatam varsa düzelt yanlış bir şey söylersen de.
Yo yo, kesinlikle değil.
Yani daha bu tipte köpeklerdi.
Zaten insanlarımızın çoğu işte ona aldanıyor.
Değil mi?
Daha sarkık dudak istiyor, işte şöyle istiyor. Aslında yanlış.
Aynen.
Yani esas, esasındaki orijinal malaklar bunlar.
Aksaray malaklısı hareket edebilmeli, koşabilmeli, hoplayabilmeli, zıplayabilmeli.
Tabii ki, tabii ki, aynen.
İngiliz mastiflerinden kırılanları zaten çok belli ediyor kendini. Hemen bir cıbır tüy, aşırı cıbır tüy, sıçan fare kuyruğu gibi kuyruk, simsiyah ayaklar ve tırnaklar yeri havayı koklama böyle salak salak hareket ediyor.
Aynen.
Belli ediyor kendini zaten değil mi?
Aynen, aynen öyle kadar.
Tamam abi bunu da al içeriye.
Gel.
Hadi gel.
Abi şimdi arkadaşlar dişiler var orada yukarılarda kafeslerde.
Al.
Sıcakta da hiç Hikmet abiyi yormak istemiyorum. Onlar da yatıyorlar. Şu az önceki kafesteki şeye de bir kolluk uzatalım mı?
Uzatalım.
Dişiyi de göster o zaman. Dişiyi de göster.
Maşallah.
Orada da yatıyor bir tane arkada. Onlar da sıcaktan. Bir de onu uzatalım bakalım ne yapacak. Gel Yusuf. İçerideki mi? Çıkaralım mı onu? Hadi bir çıkaralım.
Şey görmedim.
Bir şey görmedim. Ama elikler de var orada. Gel.
Gel, gel, gel.
Bu da benim sevdiğim tarz Birol.
Biraz çekelim.
Evet.
Yüksekmiş abi bu dişi de.
Ben ben bunu seviyorum.
Hikmet abi.
Dişi de George'dan Sivas kanı var.
Gel kızım. Hı hı.
Gel.
Kangal girmiş yani bunun içine. Her türlü belli.
Hoca baştan da hamile.
Oo güzel dişi abi. Güzel dişi.
Ayağı platinli olan köpeğimizden de hamile.
Köpekten hamile. Güzel yavrular verirler. Bu da abi 84-85 civarı bir dişi yani yakın. 85'i var belki fazlası bile var.
Fazlası yok aşağısı yok bunun.
Neyse güzel olsunlar da abi. Boy çok önemli değil.
Aynen.
Arkadaşlar ilk ısırmalarda şey yaptı ya Çakır. Mesela ben bir şekilde hemen korkup bıraktım ya. İkincisinde bakın samimiyetle söylüyorum. Böyle bir güç yok. Bir de mesela normal şartlarda daldığı zaman dalıp pırıp yapıp bırakıyor bazı köpekler.
Ya.
Evet.
Abi böyle tutup seni bir çektiğini düşünsene bir çıplak elle ya.
Kaç kilosun Birol?
100, 100 kiloyum.
Hemen hemen 82 kilo da benim. 182.
Yani Emre abi beni arkadan harbiden dümenden tutmuyor.
Yo
Yani
Yok yok, harbi harbi
hayır hayır hayır
onu gör.
çekiyor şimdi
hayır.
Yok kameradan belli oluyor abi zaten.
öyle yani kamera arkadan çek.
Hayır canım ne şey.
Yani köpek çekecek yoksa beni anlıyor musun? Abi?
Gel oğlum.
İsmail abi ne yapıyorsun ya?
Ben tam yine mücadeleye devam abi. Bekleyin abi dört gözüne gidecek.
Vallahi sen birazdan izleyeceksin videoyu kaçıracak.
Of. Ne oldu?
Nerede kolluk? Hikmet abi sen bir düzenini al bakalım.
Kolluk al.
Abi Hikmet abi şey, şunu al istersen. Hikmet abi.
Ya şimdi ille içeride mi olacak?
Dışarıda çıkarım ya. Ulan şarjı yok. Cep telefonu şarjı olsa çeker.
Kafe, kafesi, kafesi tutar mı? Tutar sence?
İsmail gel.
Ne gibi?
Ben alayım.
Alırsan kopar.
Bir de ben alayım.
Gel.
Ha ipin ha.
Birine geç ipin de.
İsmail'i tutuyorum.
Sen kendine çek.
Allah Allah seslenmez ben dışarıda lan bilmiyor musun?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Dön de.
Nasıl tuttun Allah'ın abi ya?
Aa yok kalite TROY TASMA kop.
Ya bir maldan korkarak tutuyor oğlum. Korkarak tutuyor böyle olur.
Doğru elinde Hikmet. Bak şunu ya sen.
Gel.
Yusuf. O yine kopar abi.
Yok kopmaz.
Abi adam korkuyor. İkiniz nasıl tutar siz bunu?
Aa.
İsmail çoban adamım diyorsun köpekten korkuyor.
Al, al Hikmet abi.
Abi bu köpek çok aşırı bir adamcıl köpek.
Aldım.
Şu an izleyeceğiz ve göreceğiz.
Onu mu sıkıyorum? Abi sıkı tutun. Ama güneş, güneş, güneş. Şöyle gel. Güneş var.
Aferin oğluma.
Ulan yapışacak ki Hikmet abi. Koparsa Kopmaz sen rahat ol.
Yok canım bak benimkini koy.
Emin misiniz abi?
Gel buraya.
Abi çekerim kendini sen bana niye
Abi
Dur dur.
Arkamdan da sert tutun. Tamam. Onu satayım. Hikmet abi sıkı tut. Sıkı tut.
Sıkı sıkı sıkı.
Sıkı sıkı sen rahat ol.
Ay! Hikmet abi sıkı tut.
Sıkı sıkı.
Sıkı tuttum sen rahat ol.
Çekiyor. Abi yeter. Daha şansımızı zorlamayalım. Vallahi zorlamayalım.
Evet evet abi. Vay be. Benim de kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor ya.
Şansımızı zorlamayalım daha.
Nasıl abi demek adamı nasıl yaralayabilir bu?
Ya sen ne diyorsun ya? Gel.
Gerçekten şakası yok.
Piko ya. Ay. Ama TROY TASMA düzgün ürün yapmış <laughs> arkadaşlar.
Yusuf'un bayı...
Çalışıyor. Ben kefilim. Bunu seri üretimine ne zaman geçiyoruz abi?
Hemen hemen 40 gün sonra siparişleri de var.
40 gün sonra.
Hazırlık yapıyoruz.
Uh.
Birol abi nasıl bir duyguydu?
Yani bir kere de anladım şunu diyor ben.
Çok korktuğun gözüküyordu kameradan ama.
Bakın. Ya şimdi kolluk var ama hayvan hakikaten kolluksuz ısırsa hiç şansın yok.
Benim ben de.
Hiç şansın yok.
E, davul gibi yapıyor ya ısırdığında.
Gel. Elektrik de keser. Sosyal mesafe. Harbiden elektrik kesmez mi İsmail? Çıplak ısırsa.
Abi ne, ne demek ya?
Ne diyorsun?
Ta, ta, ta benim içim oynadı yani bir abi.
Yani var ya.
Yani bir de düşün yani kollarının açık olduğunu düşün.
Yandın abi.
Bitti.
Çok güçlüler arkadaşlar. Aksaray malakları gerçekten bakın e, dünya üzerinde Discovery Channel'da falan yapılan testler var National'da. Görmüşsünüzdür bu e, PCI testleri, basınç testleri.
Kışa hazırlıyoruz.
Allah nasip ederse onun da makinesini bulduk.
Kışa hazır.
Hazırlayacağız. Kesinlikle ve kesinlikle ben iddia ediyorum. Bütün bütün diğer ırklardan bunların çene gücü fazla çıkacak abi bak göreceksin. Dünyanın en güçlü çeneli köpekleri bence bizim çoban köpeklerimiz arkadaşlar. Zaten her yerde kangal diye gösteriyorlar da. Ama bunun makinesini biz bulduk şimdi. Güçlerini ölçeceğiz. Allah nasip ederse herkes Türk aslanının gücünü görecek.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Kasım, Kasım sonu Aralık başı.
Arkadaşlar buyurun.
Test edeceğiz çene kuvvetlerini.
Ha maşallah. İyi.
Hikmet abinin yanındaydık. Aksaray'da bugün bizi kendisi ağırladı. Keyif aldın mı abi günden?
Ben sizlerin her gelmesinden zaten keyif alırım. Ayrıyeten.
Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz e, izlenmelerimiz arttıkça, iyi yorumlar arttıkça daha da motive olup daha da iyi videolar yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hatalarımız elle alıyor. Kusurumuza sığınıyoruz. Kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz kıymetlim.
Allah'a emanet.
İyi miydi video?